Şimdi gençler birinci soruda yukarıdaki açıklamada A bölgesinin yüksek basınç olduğunu, B bölgesinin alçak basınç alanı olduğunu söylüyor. Yüksek basınç alanı her zaman soğuk bölgedir. Alçak basınç alanı da sıcak bölgedir. Güneşli veya bulutlu olmasına bakarak buna karar vermeyin. Yukarıdaki metne ve görsele göre de ifadelerinden hangileri tamamı doğrudur diyor. Şimdi Sude A bölgesi yüksek basınç alanıdır. Doğru mu? Doğru. Bu bölge havanın hareketi merkezden çevreye doğrudur ve bulut oluşumu gözlenmez. Doğru. A bölgesinin sıcaklığı B bölgesinin sıcaklığından fazla değil. B bölgesinin sıcaklığı A bölgesinin sıcaklığından fazladır. O yüzden Sude'nin söylediği yanlıştır. B bölgesi alçak basınç alanıdır. Bu bölge doğru mu? Evet, B bölgesi alçak basınç alanı. Bu bölgede havanın hareketi çevreden merkeze doğrudur. Evet. Ve yükselici hava hareketi görülür. Bulut oluşumu gözlenir. Evet. Bu B bölgesinin sıcaklığı A bölgesinin sıcaklığından daha fazladır. Evet, B bölgesi A'dan daha fazladır. A bölgesinden B bölgesine doğru yatayda meydana gelen hava akımı ile rüzgar oluşumu. Evet, rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gerçekleşen yatay hava hareketidir. Yani soğuktan sıcağa doğru gerçekleşir. A ve B bölgeler arasındaki basınç farkı, bu basınç farkı arttıkça rüzgar şiddeti de artar. B bölgesinde bulutlu olduğu için yağmur görülebilir. O yüzden Buse ve Yağmur'un dedikleri doğru. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, dördüncü soruda D N A modeli yaptırmak isteyen Tahsin öğretmen öğrencilerinden yeterli sayıda aynı büyüklükte özdeş madeni para, aynı büyüklükte özdeş raptiye, dört farklı renkte de plastik pipet istemiş. Öğrencilerin yapacakları D N A modeli için yapılan yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlik ifadelerine dikkat ediyorduk. Şimdi madeni para şeker molekülünü temsil eder. Bizim bir nükleotit oluşturmamız için şeker, fosfat, organik baza ihtiyacımız var değil mi? Şimdi organik baz dört taneydi. Adenin, timin, guanin, sitozin. Fosfat ve şeker birer tane, yani aynı molekül. Tek molekül yani. Şimdi burada madeni para şeker molekülünü temsil ediyor demiş. Raptiye de şeker molekülünü temsil eder. O yüzden kesinlik diyemeyiz. Raptiye fosfat molekülünü temsil ediyormuş. Raptiye değil, madeni para da fosfat molekülünü temsil edebilir. Kesinlik diyemeyiz. Kırmızı pipet adenin ise sarı pipet timin organik bazını temsil eder. Kırmızıyla sarı karşılıklı gelmek zorunda değil. Kırmızıyla yeşil de gelebilir. O yüzden adeninle timin bunlar da olabilir. Buna da kesinlik ifadesi kullanamayız. Ancak pipet renginin temsil ettiği organik baz nükleotitlere isim verir. Evet, pipet dört tane çeşit olduğu için bunlar nükleotitlere isim veren kısımdır diyebiliriz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Evet, gelelim beşinci soruya.
Aşağıda farklı türde canlılar verilmiştir. Buna göre resimdeki canlılarla ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Çocuklar kesinlikle doğrudur sorularına çok dikkatli bakacaktık. Unutmayın. Kromozom sayıları aynıdır. Eğrelti otu, bakteri, moli balığı, insan. Tamam, moli balığı ile insanın kromozom sayıları kırk altı. Ancak eğrelti otunun kromozom sayısı beş yüz demiştik. O zaman kromozom sayıları kesinlikle doğru diyemeyiz. Nükleotit dizilişleri aynıdır. Nükleotit dizilişleri aynı olsa bizim diğer canlılarla insanın moli balığı, eğrelti otu, bakteriyle aynı görünmemiz gerekirdi. O yüzden nükleotit dizilişleri aynı olamaz. D N A'nın hücredeki yerleri aynıdır. D N A hücrede çekirdekte bulunur. Ancak bakterilerde, bazı bakterilerde özellikle hücrede çekirdekte değil sitoplazmada serbest halde bulunabilir. O yüzden yine kesinlikle doğrudur diyemeyiz. D N A'larındaki nükleotit çeşidi aynıdır. Tüm canlıların D N A'sındaki nükleotitler adenin nükleotidi, timin nükleotidi, guanin nükleotidi ve sitozin nükleotidi olarak dört tanedir deriz. Ve kesinlikle doğru olan tek şık dördüncü şıktır. O yüzden cevabımız Adana'dır. Evet, gelelim altıncı soruya. Aşağıda şekilde bir hücre çekirdeğindeki yapılar gösterilmiştir. Kromozom, hücre, hücre, kromozom, D N A, gen, nükleotit şeklinde. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Genler nükleotitlerin farklı sıra ve sayıda dizilmesiyle oluşur. Evet, genler farklıydı. İşte saç rengi geni vardı, göz rengi geni vardı. Bunların her biri nükleotitlerin farklı sırada veya sayıda dizilmesiyle oluşmuştur. Bu doğrudur. D N A'nın yapısındaki yapı birimlerine gen, görev birimlerine ise nükleotit adı verilir. D N A'nın yapısındaki yapı birimleri nükleotitlerdir. Görev birimleri genlerdir. O yüzden bu öncülümüz yanlış olan öncülümüz olacak. Diğer öncüllere de bakalım. Her canlı türü hücrelerinde kendine özgü sayıda kromozom bulundurur. Evet, mesela insanda kırk altı, moli balığında kırk altı, eğrelti otunda beş yüz, soğanda on altı gibi kromozomlar bulundurur. Bu da doğrudur. Her bir nükleotitin yapısında üç farklı yapı bulunur. Evet, her bir nükleotitin yapısında organik baz artı şeker, deoksiriboz şekeri artı fosfat bulunur deriz. üç farklı yapı bulunur. O yüzden cevabımız Bursa. Soruda aşağıdaki tabloda verilen tanımlamalarla terimlerin eşleştirilmesi yapılacaktır. Yeterli bilgiye sahip bir öğrenci doğru eşleştirmeyi yaptığında sonuç hangi şık gibi olur diyor. Kromozomlarda kalıtsal bir karakterin oğul döllere aktarılmasını sağlayan bölüme ne denir? Biz neyi aktarıyorduk? Genlerimizi aktarıyorduk. O zaman iki A. Canlının bir karakter özelliği ile ilgili sahip olduğu genlerin tümüne ne denir? Genotip. Canlılardaki benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlayan faktörleri, bu faktörlerin nesilden nesile nasıl geçtiğini araştıran bilim dalına da genetik dalı denir. O zaman bir C, iki A, üç D B'yi oluşturur. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Evet, dokuzuncu soru. Bazı bezelye bitkilerinin ayrı ayrı çaprazlanması ile yapılan farklı iki deney sonucunda fenotipleri verilmiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlik ifadelerine yine dikkat ediyorduk. Şimdi birinci deneyde çaprazlanan bezelyeler sonucunda dört tane farklı şey, dört tane farklı yapı mor çiçekli bezelye oluşturmuş. Şimdi mor çiçekli bezelye oluşturduysa eğer birinci deneyde çaprazlanan genotipler neler olabilir? Büyük A, büyük A, büyük A, büyük A olabilir mi? Büyük A, küçük A, büyük A, büyük A olabilir mi? Her türlü burada hepsi mor çiçekli çıkar mı bu iki düzeyde de? Veya şu şekilde de olabilir çaprazlananlar. Her türlü bunların çaprazlanması sonucunda dördü de mor çiçekli bezelye çıkar. İkincisinde ise bir tane beyaz çiçekli bezelye çıkmış. Yani yüzde yirmi beş oranında. O zaman ikinci bezelye çaprazlamasını şu şekilde söyleyebilir miyim? Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Sonuçta beyaz çiçek oluşabilmesi için hem anne bireyden hem baba bireyden birer tane ne rengi gelmesi lazım? Beyaz renginin gelmesi lazım. Herhangi birinde olmazsa bu tamamı mor çiçekli olur. Birinci deneyde çaprazlanan bezelyelerden en az birisinin genotipi homozigottur. Evet, bakıyorum birinci deneyde en az birisinin genotipi homozigot mu? Kesinlikle doğrudur. İkinci deneyde çaprazlanan bezelyelerin her ikisinin de genotipi heterozigottur. Doğru mu? Heterozigot, melezdöl. Doğru. Birinci deneyde çaprazlanan bezelyelerin genotiplerinde çekinik gen yoktur. Birinci deneyde çaprazlanan bezelyelerin genotiplerinde çekinik gen olabilir mi? Bakın şurada küçük a var. O yüzden kesinlikle yoktur diyemeyiz. bir ve iki doğru şıkkımız Bursa olacaktır. Evet, onuncu soru. Bursa ili için salı gününe ait anlık ve sonraki dört güne ait hava olaylarını gösteren tablo verilmiş. Tabloda verilerle ilgili olarak hangileri doğrudur? Tablodaki veriler bir meteorolog tarafından hazırlanmış. Hava durumları, hava olayları meteorologlar tarafından hazırlanır. Doğrudur. yirmi iki on iki bin on sekizde yirmi bire ait olan veriler Bursa ili içerisinde değişiklik gösterebilir. Hava olayları değişiklik gösterebilir demiştik. O zaman birinci olay, birinci öncülümüz doğru. yirmi iki on iki bin on sekiz tarihinden sonraki dört güne ait veriler meteorolojik olayların gözlem ve analizlerine dayanarak önceden öngörülmeleri, öngörülme çalışmalarıyla yapılan tahminleri göstermektedir. Meteoroloji olaylarını demiştik. Meteorolojide tahminlere dayalı veriler ortaya çıkar. yirmi, o yüzden ikinci öncülümüz de doğrudur. yirmi iki on iki bin on sekiz tarihinden sonraki dört güne ait veriler Bursa'nın iklim özellikleri dikkate alınarak tahmin edilmiştir. Bir kere iklim özellikleri tahmin edilerek değil verilerle sağlanır. dört güne ait veriler Bursa'nın hava olayları yani meteorolojik verileri dikkate alınarak tahmin edilmiştir demek daha doğru olurdu. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır. on birinci sorumuzda hava olayları ile ilgili bir kavram haritası verilmiş. Verilen kavram haritası ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Şimdi oluşum sebepleri, oluşum sebepleri sıcaklıktan, nemden, basınçtan hava olayları meydana gelir. İnceleyen bilim nedir? Meteorolojidir. Örnek olarak yağmur, kar, sis, kırağı birçok şey yazabilirsiniz. Bir numaralı kutuya yağmur, kar, dolu, rüzgar, fırtına yazılabilir. Doğru mudur? Doğrudur. İki numaralı kutuya sıcaklık, basınç veya nem yazılabilir. Doğru mudur? Doğrudur. üç numaralı kutuya klimatoloji yazılabilir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalı meteorolojidir. Klimatoloji iklim bilimini inceleyen bilim dalıdır. O yüzden üç numaralı öncül yanlış. Cevabımız bir ve iki C şıkkı olacaktır. Evet, on dördüncü soru. Uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelye çaprazlanmış ve yavru bireyler oluşmuş. Bu yavru bireylerin iki tanesi uzun boylu, iki tanesi kısa boylu. O zaman bu çaprazlamanın içeriğinde büyük U, küçük U ile küçük U, küçük U'yu çaprazladığımız zaman büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, küçük U, küçük U, küçük U, küçük U şeklinde bireyler oluşacaktır. O zaman şıklara bakacak olursak ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Çaprazlanan kısa boylu bezelyenin genotipi homozigot çekiniktir. Çaprazlanan kısa boylu bezelyenin genotipi homozigot çekinik mi? Doğru. Homozigot. Zaten çekinik genler homozigot olur. Doğrudur. Bu çaprazlama sonucunda oluşan tüm bezelyelerin genotiplerinde çekinik gen bulunur. Evet, bakın her birinde çekinik gen var mı? Var. Bir numaralı bezelyenin genotipi büyük U küçük U şeklindedir. Doğrudur. Eğer bir ve iki numaralı bezelyeler çaprazlanırsa sonucunda kısa boylu bezelye oluşma ihtimali yoktur. bir ve iki numaralı büyük U küçük U ile büyük U küçük U'yu çaprazladığımız zaman sonuçta yüzde yirmi beş oranında küçük kısa boylu bezelye oluşma ihtimali var mıdır? Vardır. O yüzden yanlış olan şıkkımız Denizli şıkkı olacaktır. on beşinci soru. Aşağıda bir D N A molekülün birinci, birinci zincirindeki nükleotitleri verilmiş. Şimdi biz ikinci zinciri hemen kodlayalım. Guaninin karşısına sitozin, adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, timinin karşısına adenin, adeninin karşısına timin, sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin. Birinci zincirdeki nükleotit sayısı. Birinci zincirde kaç tane nükleotit var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane nükleotit var. Doğru mudur? D şıkkını eledim. Kırmızı kare için ikinci zincirde bulunması gereken adenin organik baz sayısı. Adenin nükleotiti ile adenin, adenin organik baz sayısı aynı şey demek. O zaman ikinci zincirde bir, iki. iki tane adenin organik bazı vardır. Ve diyor ki iki zincirdeki, iki zincirdeki toplam adenin nükleotiti sayısı kaç tanedir? bir, iki, üç, dört, beş. Toplam adenin nükleotit sayısı beş tanedir. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır.
on altıncı soruya bakalım. Aşağıda D N A ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. Hangileri doğru değildir diyor. Yani yanlışları soruyor. Tek yumurta ikizleri hariç her bireyin D N A dizilimi kendine özgüdür. Doğru mu? Evet, tek yumurta ikizleri haricinde her birey D N A'sı kendine özgüdür. İki canlı türünden ayrılan D N A molekülündeki nükleotit çeşidi sayıları farklıdır. Nükleotit çeşidi sayıları her canlıda aynıdır. Adenin, timin, guanin, sitozin. O yüzden nükleotit çeşidi, çeşidi sayıları farklıdır dediği için iki yanlış olacak. D N A zarla çevrili gerçek bir çekirdeği olmayan hücrelerin sitoplazmasında, evet, bakteri gibi bazı canlıların sitoplazmasında bulunuyordu. Zarla çevrili gerçek bir çekirdeği olan hücrelerin çekirdeğinde bulunurdu. Mesela biz insanlar gibi diyebiliriz. Doğrudur. D N A molekülünde sadece fosfat sayısı bilinirse adenin nükleotit sayısı bilinir. Fosfat sayısı bilinirse adenini bilemeyiz. Çünkü fosfat sayısı toplam nükleotit sayısına eşittir. Adenin nükleotitini bilbe-, bilebilmek için timin sayısını bilmemiz gereklidir. O yüzden dördüncü öncülde yanlış. Cevabımız iki ve dört olacaktır. on yedinci soru. Çekirge larvaları ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiş. Şimdi bu bilgilere göre hangileri doğru olur diyor. Çekirge larvaları on altı derecede benekli olurken yirmi beşte beneksiz. Benekli çekirgeler yirmi beşte bekletilince beneksiz, beneksiz çekirgeler on altıda bekletilince benekli olmaktadır diyor. O zaman bu olaya biz ne diyorduk? Modifikasyon diyorduk. Modifikasyon çevresel etmenlerle canlılar üzerindeki kalıcı olmayan değişikliklerde. O yüzden bazı çevresel faktörler genlerin fenotipe etkisini değiştirebilir mi? Yani genlerin işleyişini değiştirebilir. Çekirge larvalarında meydana gelen bu değişimler kalıtsal değildir ki modifikasyon kalıtsal değildi. Farklı sıcaklık değerleri çekirgelerin benek ile ilgili genin yapısını değiştirmiştir. Yapısını değiştirirse bu mutasyon olur. O yüzden bu öncülümüz yanlıştır. Doğru olan iki öncülümüz bir ve iki, cevabımız Bursa olur. yirminci soruya bakacak olursak bir fen bilimleri öğretmeni Mersin'in Silifke ilçesinde en uzun gündüzün yaşandığı tarihte kumsalda güneşlenmektedir. Mersin Kuzey Yarımküre'de, yani Türkiye'de yirmi bir Haziran tarihi Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşandığı tarihtir. Kuzey Yarımküre'ye ışınların dik geldiği tarihtir. Verilen şemaya göre dünyamız verilen konumların hangisindeyken bu durum yaşanmaktadır? Ne demiştik? Kuzey Yarımküre'ye dik gelecek. Bakın bu bölgede Kuzey Yarımküre'ye dik geliyor. Ekvator çizgisi burası. Burada hangi yarımküreye dik geliyor? Güney yarımküreye dik geliyor. yirmi bir Haziran tarihi üç numaralı durumda gerçekleşir. Cevabımız C şıkkı olacaktır.